Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hoş geldin Doğan'ım.
Hoş bulduk hocam.
Nerelisin sen?
Ünyeliyim, Ordu-Ünye.
Köyün neredir?
Çaybaşı.
Kaç doğumlusun? Kaç yaşındasın sen?
on dört Nisan bin dokuz yüz doksan altı.
Yani kaç yaşındayız?
yirmi dokuz.
Sen doğuştan mı engellisin?
Doğuştan havale.
Kaç yaşındayken olmuşsun?
Doğduktan sonra.
Yani kısa bir zaman sonra değil mi?
Tabii doğru, evet.
Peki ne sıkıntın var senin? Genelde seni daha önce bu binmiş olduğun akülü arabayı bir hayırsever sana bağışlamıştı.
Evet, Allah razı olsun. Şimdi tekrardan bir hayırseven abilerimden, ablalarımdan kim olursa bir hayır dua daha istiyorum.
Yani eskidi diyorsun değil mi artık?
Evet, bir arabam daha olsa iyi olur.
Ha, birkaç defa tamir ettirdik bunu ama
Olmuyor yani. Yolda, yolda bırakıyorum.
olmuyor. Ama bunu yine de yedekte kullanmak için şöyle daha iyisi olsun istiyorsun.
Evet. Evet, aynen.
Çünkü ne için kullanıyorsun mesela?
Ya camiye gidip gelmek için.
Özellikle camiye çok geldiğini görüyorum da.
Evet, evet, namaz, namaz için, abdest için öyle.
Yolda kalmayayım istiyorsun değil mi?
Evet, aynen.
Bundan arıza yaparak yolda kaldın mı birkaç defa?
Çok, çok oldu.
Yolda kaldığın zaman seni kim itiyor?
Vatandaşlardan yardım çağırıyorum ya da evi arıyorum.
Seni arabayla geliyorlar, alıyorlar değil mi?
Aynen.
Doğan'ım, nasıl bir araba istiyorsun?
Şöyle az kuvvetli bir araba olsa daha iyi olur. Hani yolda kalmama amaçlı daha iyi olur yani.
Ha, gittiğin yerlerde rampa var mı?
Var.
Evime rahat bir şekilde çıkayım diyorsun.
Evet. Şöyle devrilmeyecek şekilde kendi rahat kullanabileceğim bir araba olsa daha iyi olur.
He, az da geniş olsun istiyorsun yani.
Az da geniş, evet.
Yani böyle dar ebatlı olduğu zaman bazı yerlerde devrilecek gibi oluyor değil mi?
Aynen.
Doğan'ım, inşallah buradan dileklerin, taleplerin kabul olur Yüce Rabbime.
İnşallah Allah büyüttü inşallah. Allah büyütsün.
Belki bir hayırsever vatandaş ya da birkaç vatandaş destek çıkar da sana kaliteli bir akülü araba hediye.
İnşallah. Araba. Şöyle devrilmeyecek şekilde kullanabileceğim, rahat kullanabileceğim bir araba olsa iyi olur.
İnşallah o söylediğin şartlarda
Bir araba ayarlanır inşallah.
nasip olsun diyelim.
Allah ve hayırsevenlerden verenlerden razı olsun. Ben de zaten camiye gidip gelmek için, namazı rahat gelip gelmek için.
Evet, zaman zaman görüyorum. Bazen seni birkaç kişi kucağımızda kaldırıp camiye öyle sokuyoruz.
Evet, aynen.
Camide de kılmak istiyorsun, içeride ayrı bir şekilde.
Aynen, aynen, aynen.
Genelde seni hep görüyorum böyle caminin dışında.
Zaten o yüzden camiye gidip gelmek için. Sadece o yüzden.
<laughs> Değil mi? Allah ibadetlerini kabul eylesin diyelim.
Amin cümlemizi inşallah.
Şimdi namaz vaktini beklemek için geldin değil mi buraya?
Evet, aynen. İkinci namazını kıldım. Şimdi akşamı bekliyorum.
Evet. Evet, hayırseverlere duyurulur. Bu kardeşimiz malum her on yılda bir, beş yılda bir bazen böyle akülü arabaları tamir ettirseler de arızalar devamlılık gösteriyor. Yardım edeceklere duyurulur. Allah kimseyi engelli eylemesin.
Amin.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Sağ ol. Allah'a emanet.